Milli Savunma Bakanlığı'nın hem değerlendirme toplantısında ele alındı ama onun öncesinde Cumhurbaşkanı Erdoğan Partisi'nin grup toplantısında bir açıklama yapmıştı. Ya silahları bırakacaklar, ülkeyi terk edecekler dedi Suriye için ya da o silahlarla birlikte Suriye topraklarına gömülecekler dedi. Mesajları çok netti. YPG ve PKK'nın yeni yönetimden sonraki Suriye topraklarında geleceği var mı sizce?
Şu anki gidişata bakılırsa çok zor görünüyor. Çünkü özellikle PKK cephesinin beklentileri Suriye'de gerçekleşmedi. Bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Daha önce de vurgulamıştık. Esas beklentileri Suriye'nin üç parçaya bölünme ihtimalinin konuşulması ve gerçekleşmesiydi. Neydi o? Esed rejiminin kaçma, işte Şii nüfusun, Nusayri nüfusun yoğun olduğu bölgelerde küçük bir parça oluşturması beklentileri vardı. Eğer bu olabilseydi Suriye'nin bir bölümünde de muhalifler olacaktı. Bir bölümü de PKK kontrolüne kalacaktı. Fakat Esed rejimi kaçtı. Yakınları da kaçtı. Dolayısıyla bu ihtimal düştü. Bu ihtimal düşünce de Suriye'nin tek bir bütün olarak kalabilme ihtimalinin yükseldiğini görüyoruz ve PKK terör örgütünün Suriye'deki yapılanması da Suriye'de Kürtler tarafından da aslında benimsenen bir yapılanma değil. Hatırlayalım. PKK Kobani'ye yerleşme sürecinde en az 300-400 bin Suriyeli Kürt Türkiye'ye kaçtı. Türkiye'ye sığınmak zorunda kaldı ve şu an PYD'nin başındaki isimlerden birisi olan Salih Müslim'in abisi, bakın abisi bile Türkiye'ye kaçtı ve Türkiye'de hayatını Türkiye'de kaybetti. Bir daha geri dönmedi veya dönemedi. Dolayısıyla PKK'nın Suriye'deki beklentisinin olma ihtimali demografik açıdan da zayıf görünüyor Gözde Hanım.
Evet.
Çünkü Suriye'de böyle çok hele hele şu an haritalarda görünen o PKK'nın kontrol ettiği sarı turuncu coğrafya görülüyor. O bölgeleri kapsayacak bir nüfus kesinlikle yok. Suriye'deki Kürt nüfus sayısı kadar Türkmen nüfus da var. Ve hepsi de Suriye'nin farklı coğrafyalarına dağılmış durumda. Ve böyle bir iki ilçe var işte Kamışlı, Kobani, Ayn el Arap veya diğer adıyla Kürt nüfusun daha yoğun olduğu ama hani bir ilçede ya da birkaç ilçede nüfus yoğunluğu daha fazla diye burada bir özel yönetim kurma, devlet kurma gibi bir mantık da çok anlaşılabilir değil. Birçok ülkeye böyle bakarsak birçok ülkede bu tür bir yaklaşımın ortaya çıkması lazım. O yüzden ben mevcut reel politik durumun PKK, YPG aleyhine işlediğini düşünüyorum.
Evet.
Burada şunu da hatırlatmak lazım. Eğer Suriye'nin yeni yönetimi Ahmet Eşşara ve ekibinin verdiği mesajlarda Suriye'nin üniter yapısı vurgulanıyor.
Hı hı.
Tek bir parça olacak diyorlar Suriye.
Evet.
Ve silahlı grupların tamamı silahlarını teslim edecekler. Ve Suriye Devleti'nin tek bir ordusu olacak, silahlı ordusu. İşte Suriye Savunma Bakanlığı, Suriye ordusu olacak.
Hı hı.
Yani böyle bir tablo içerisinde YPG PKK'nın kalabilme ihtimali uzun vadede zayıf görünüyor. Fakat kolay olduğunu söylemiyorum. Kolay olacağını söylemiyorum. Çünkü bir şekilde orada ABD'nin desteklediği 30 bin, 40 bin, 50 bin rakamlar değişebiliyor.
Evet.
Eğitilmiş, donatılmış bir PKK yapılanması, bir örgütü var.
Amerika bu noktada biraz DAEŞ'i sanki bahane gösteriyor Yusuf Bey, değil mi?
Şu anki Biden yönetimi ve ekibi daha çok DAEŞ bağlamında vurgular yapıyorlar, açıklamalar yapıyorlar. Özellikle Pentagon'un yine oraya asker göndermiş olması, 900 askerin 2000'e çıkartılmış olması ABD'nin işi yokuşa sürme ihtimalini gösteriyor. Ama seçimi kazanan Trump en azından şu ana kadarki açıklamalara baktığımızda Biden kadar PKK'yı koruyacağına dair işaret vermiyor. Ama bunlar hepsi şu anki görece yaklaşımlar. Esas tabii ki Trump'ın iktidara geçtikten sonra ocağın sonlarına doğru olan yaklaşımını görmemiz lazım.
Peki Amerika Türkiye ile karşı karşıya kalmayı tercih eder mi Suriye'de?
Fakat şöyle, bu çok büyük risk Amerika için. Çünkü burada şöyle bir durum var. PKK terör örgütü artık Suriye devletinin bir iç sorunu haline geldi. Bizim için bu bir dış sorundu, dış tehditti.
Evet.
Biz sınırlarımıza gelen saldırılardan korumaya çalışıyorduk ülkemizi. Çünkü Suriye devleti failed state olmuş, çökmüş bir devletti. Fakat şimdi bir umut var. Suriye devletinin başında Suriye halkının desteklediği ve eğer yeni bir anayasa vesaire yapıldıktan sonra bir seçim de yapılırsa meşru bir hükümet ortaya çıkmış olacak.
Evet.
Dolayısıyla bu Suriye devletinin iç sorunu ve eğer Suriye devleti kendi içinde başka silahlı gruplara izin vermeyecekse bunu yok etmek zorunda. Ve bu süreçte de Türkiye gibi güçlü bir ülkenin desteği de var. Halkın da desteği var.
Hı hı.
O yüzden Suriye devletinin ben PKK terörünün üzerine gideceğini düşünüyorum. Ve bu süreçte de ABD açısından bir ülkenin içindeki bir grubu desteklemek ve böylesine orada asker bulundurmak, sürekli oraya askeri yardım malzemesi göndermek çok rasyonel durumlar değil.
Hı hı hı.
Ben Amerikalıların bu durumu değerlendireceğini, buradaki gayrimeşru durumlarının uluslararası pek çok platformda kendilerine işgalci görünüm kazandıracağını düşüneceklerini açıkçası düşünüyorum. Çok bana gerçekçi gelmiyor ama PKK'nın kendisi, hani Amerikalıların örtülü desteğiyle nasıl Kandil'de vesaire Amerikalıların örtülü desteği var PKK'ya yönelik.
Hı hı.
Suriye'de de böyle bir örtülü destek üzerinden PKK'nın yine bir çıban olarak Suriye Devleti'nin yıpratılması, birliğinin kurulmasının engellenmesi, işte sosyal refah anlamında önüne rahatça bakabilmesi gibi pek çok noktada sorun oluşturacağını düşünüyorum. Çünkü orada gerçekten durumu iyi tespit etmek lazım. Amerikalıların eğittiği, donattığı, şimdi açıktan belki gelecekte örtülü olarak desteklediği bir PKK yapılanması var. Ciddi bir askeri müdahale olmadan gerek Suriye devleti yapabilir bunu, gerekse Türkiye'nin desteğiyle yapar ya da Türkiye tek başına yapar. Bunlar zamanla netleşecek konular. Ama büyük bir askeri operasyon yapılmadan PKK'nın mevcut varlığının bitirilebilme ihtimalini Suriye'de açıkçası zayıf görüyorum.
Evet.
Mutlaka büyük bir askeri operasyon gerekiyor. Bunun kim yapacağını ya da nasıl yapılacağını, birlikte mi yapılacağını zaman gösterecek gibi görünüyor. Tabii şu üzücü Gözde Hanım.
Evet.
Yani Suriye'de bir devrim olmuş. Halk, biraz önce köşe yazılarını okudum. Yani Suriye'de görev yapan muhabirlerin oradaki izlenimlerini okudum. Diyorlar ki yıllardır biz Suriye'ye gelip gideriz.
Şu ana kadar 201 meslektaşımız hayatını kaybetmiş Yusuf Bey.
İlk defa.
Yani belki bu tarihin en çok hani basın mensuplarının hedef alındığı bir
Evet.
savaş demek de doğru değil. İşgal esnasında oluyor. İsrail hiçbir şekilde dinlemiyor. Sağlık yerlerini, merkezlerini ama gazeteciler hani bir dokunulmazlığı vardır aslında. Ama gazete işte son biliyorsunuz canlı yayın aracı hava saldırısına uğradı ve 5 meslektaşımız hayatını kaybetti.
Maalesef.
Basın mensupları da acımasızca katlediliyor.
Maalesef. Maalesef yani Orta Doğu'da Beşar Esad rejimi yıkıldı. Umarız İsrail rejimi de bir şekilde yıkılır ya da bu yapılan süreçlerden ders alır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.